Şimdi Volkan Gürleyen diyor ki TÜİK enflasyonu gibi rezerv hormonlu demiş.
Şimdi pardon, bir virgül koy lütfen.
Eee Tabii.
Volkan Bey'in söylediği şey çok yerinde. Bahar, ben bir hesaplama yaptım. Bunlar dediler ya A K P ekonomi tarafı kanadı. Biz hissedilen veya gerçekleşen değil, beklenen enflasyon üzerinden maaş zammı yapacağız. Böyle demediler mi? Beklenen enflasyon üzerinden yapacaklar, doğru mu? Ben de iki bin on dokuzdan bugüne kadar, iki bin on dokuzdan neden iki bin on dokuzu baz aldım? Rahip Brunson krizinden hemen sonrayı baz alarak. iki bin on dokuzdan bugüne kadar A K P'nin beklenen enflasyonu üzerinde zam yapılsaydı şu anda asgari ücret dört bin altmış beş lira olacak. Al sana A K P'nin hedef enflasyonu. Al, al sana A K P'nin hedefleri. Al sana A K P'nin bir şekilde liyakatsız ekonomi programı. Doğru mu? Sana bir şey daha söyleyeceğim.
Yani
on ayda Bahar, on ayda lütfen herkes not alsın. on ayda yüzde otuz dokuz nokta yetmiş yedi enflasyonumuz var TÜİK'e göre. yüzde otuz dokuz nokta yetmiş yedi. Yani sen ona yüzde kırk de. Ve sen on yedi bin lira asgari ücret şu anda satın alma gücü yüzde kırkını düştüğünde on iki bin iki yüz on beş liraya düşüyor. Yani senin bu insanlara yüzde kırk vermen lazım ki sadece iki bin yirmi dört senesinin on ayında kaybettiği paraları geri alsın, geri telafi etsin. Ama adamlar yüzde kırk zammı bile düşünmüyorlar yapmak. Bütçede geçen hafta senin programında anlattım. Asgari ücret istisnası e, iki bin yirmi dört senesinde bütçede altı yüz yetmiş yedi milyar liraydı. iki bin yirmi beş bütçesinde de sekiz yüz elli üç milyar lira. Yani yüzde yirmi beş zam öngörüyor elimizdeki bütçemiz, iki bin yirmi beş bütçemiz. Cumhurbaşkanı bir jest yaparsa derse ki ya işte ben yüzde otuz beş aldım, kimsenin gözü kalmasın. Hadi işte yüzde otuz aldım, yüzde beş de ben vereyim, herkes yüzde otuz alsın derse o zaman yüzde otuz yapılır. Bahar diyelim ki yüzde elli yapıldı. Hadi gel, patron çıldırdı, yüzde elli yaptı. Tamam mı? Hani var ya patron çıldırdı diye. Patron çıldırdı, yüzde elli yaptı. Kaç para olacak? sekiz bin beş yüz koy üzerine, yirmi beş bin beş yüz lira olacak. Al sana bir buçuk iki ay sonra gene açlık sınırının altında kalacak. Önemli olan maaş zammını yapmak değil. Önemli olan enflasyonu kontrol altında almak. Ben şimdi soruyorum buradan. iki bin yüz yirmi sekiz liraydı asgari ücret, iki bin yüz seksen beş liraydı pardon. iki bin yüz seksen beş lirayken eriştiğiniz şeylere on yedi bin iki lira asgari ücretle erişebiliyor musunuz? Erişemezsiniz kardeşim, erişemezsiniz. Boşuna hesaplamayın. Diyorlar ki biz asgari ücret...
Ya, moral bozucu olan şey ne biliyor musun? Avrupa'ya gidiyorsun, yani <chuckles> çok, hani, daha ucuz değil Onur, çok çok daha ucuz. Bak daha ucuz şeydir, hani, burada beş lira orada dört lira üç liradır.
Evet, evet, evet,
Öyle değil.
evet, evet.
Çok daha ucuz şu: Burada elli lira orada beş lira gibi.
Evet, evet.
Hani, böyle manyakça bir aralık var.
Bak İsviçre, İsviçre'de asgari ücret dört bin frank.
Ya, biz Monaco'dan da pahalıyız ya.
İsviçre'de asgari ücret.
<chuckles>
Her yerden bak Zürih ya, dünyanın en pahalı yeri Zürih'tir.
Evet.
Bir ay önce oradaydım. Zürih'teydim. İnan bana Türkiye'den pahalı değil. Hatta bazı restoranlar var. Aynı restoran, aynı marka. Vallahi de billahi de İstanbul daha pahalı.
Evet.
İstanbul daha pahalı. Bak İsviçre'de dört bin frank asgari ücretin rakamı dört bin frank. Bu yeni çıkan telefon kaç para biliyor musun? Burada yüz yirmi bin lira olan. bin frank Bahar, bin frank. Yani adam maaşının yüzde yirmi beşini vererek bu telefonu alıyor. Bir aylık maaşının bir haftalık çalışmasıyla bu telefonu alıyor. Bizde yüzde yirmi beşi dört bin iki yüz elli liraya geliyor. Biz telefon parası ödüyoruz dört bin lira şu anda. Ben geçen ay gittim geldim yurt dışına diye üç bin beş yüz lira telefon parası gelmiş. Öyle düşün yani. Şu anda Avrupa'da hakikaten en pahalı ülkeyiz. En pahalı. Avrupa'da birinci sırada. Dünyada dördüncü sıradayız kredi kartı kullanmada. Neden? Yetmiyor kardeşim.
Çeviriyoruz.
Maaş yetmiyor. Yetmiyor. Ve millet sanıyor ki işte kredi kartıyla Mehmet Şimşek öyle düşünüyor. O L E D ekran alıyoruz falan sanıyor. İnsanlar kredi kartıyla ekmek alıyor, ekmek. Sayın Şimşek, insanlar kredi kartıyla un alıyor, şeker alıyor.
Peki şu anda piyasalarda ciddi bir durgunluk var esnaf açısından sorduğunuzda.
Evet.
Ya, bunu şeyden bile anlıyorsunuz. Hani, daha önce sizi çok sık aramayanlar bile, işte, "Şu geldi, indirim oldu, düşünmez misiniz?" filan şeklinde bile anlayabiliyorsunuz ama gittiğinizde net görüyorsunuz zaten.
Aynen.
Biz enflasyonu böyle şeyle mi geçiriyoruz yani durgunlukla mı düşürme düşürüyoruz? Başka, hani, plan milan yok, bam bam gibi.
Yok. Şu anda şu anda fragman izliyoruz. Yani yakında o mesaj atanlar yakında kapına gelecek. Abla yanlış anlama, dilenci değiliz, elimizde indirim diyoruz. Ben sana söyleyeyim yani iki bin yirmi beş senesinde göreceğim. Herkes görecek iki bin yirmi beş senesinde. Ekonomik anlamda neyin ne olduğunu herkes görecek. Ve inşallah faiz indirmek gibi bir hataya düşmezler. O N A S politikasına dönmezler geri. Eğer dönerse yani gerçekten ciddi anlamda bir nur topu gibi bir çocuğumuz olur yani, öyle söyleyeyim. Allah analı babalı büyütsün. Gerçekten gidişat hiç iyi olmaz, onu söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi çok güzel bir şey söyleyeyim sana bak. İnsanlar hemen <laughs> diyecekler ki hakikaten öyle. Yeniden değerleme artışı kaç ay önce belliydi, doğru mu? kırk üç nokta doksan dokuz, kırk üç nokta doksan sekiz özür dilerim. Bak gene patron çıldırmış, kırk üç nokta doksan dokuz görüyor musun? kırk üç nokta doksan sekiz pardon, yeniden değerleme artışıydı. Veya doksan yedi, kırk üç nokta doksan yedi galiba. Şimdi sorum şu, bize vereceği maaşlarda enflasyonu dört defa güncelleyip de tutturamayan A K P iktidarı Kendi alacağı olan yeniden değerleme artışını şak diye tutturuyor işte böyle. Bak enflasyon geldi kırk dörtte park etti.
Hımm.
Gördün mü? Yeniden değerleme artışının yüzde kırk dört olacağı aylar öncesinden belliydi Bahar. Anlatabiliyor muyum?
Çok, aynen öyle. Bir de şey algısı var: Lokantalar, kahveler dolu. Hani nerede bu kriz diye.
Tamam, ben de bunu soranlara diyorum ki canım abim sen içeride yemek yiyebiliyor musun? O lokantalara gidebiliyor musun? Biz nerede gideceğiz lan, dünyanın parası diyor. E tamam işte babacığım, giden insanlar belli. Bu ülkenin sekiz dokuz milyon kişisi restoranlarda gidiyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Senin şerefine de kadeh kaldırıyorlar. Çünkü senin vergilerinle yapıyorlar bunu. Gerek kur korumalı mevduat, gerek şu anda ödediğimiz faiz.
<unintelligible> Bu kadeh senin şerefine emmoğlu hikâyesi şeye mi döndü?
He, bu aynen.
Bu kadeh senin şerefine fakirler.
Aynen. Bu, bu kadeh senin fakir şey, şerefine. Aynen öyle. Kur korumalı mevduat o değil mi? Yemek, restoranda yemek yiyen şeylerin faturasını dışarıda kağıt satan adama ödetiyorlar. Ödettiler. Hala da ödetecekler yani. İşte A K P'nin zaten bar sorunu bu. Fakirden zengine kaynak aktarım. Yani ihale kanunundaki değişiklikleri düşün. Ya bir ihale kanunu yüz on sekiz defa değişir mi? Gözünü seveyim. Böyle bir şey olabilir mi? Bak, ihale kanunundaki değişiklikler, kamu özel işbirliği projeleri, kur korumalı mevduat, Mehmet Şimşek'in faiz politikası. Bunların hepsi nedir biliyor musun? Aslanlar gibi servet aktarımı, fakirden zengine servet aktarımıdır. Aslanlar gibi. Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Herkesin telefonunda telsiz ücreti vardır. Her ay gelir. Telsiz ücreti diye. Yani hatta dersin ki ne telsizi? Onun için dünyalarca insan mutlaka telefon açmıştır. Kendi e, şirketine, telefon şirketine, işte hangisini kullanıyorsa markasına. Şimdi o kaç para olacak biliyor musun Bahar? yirmi bir lira olacak. Ondan gelecek para ne kadar biliyor musun? on beş milyar lira yaklaşık olarak. O on beş milyar nereye devroluyor biliyor musun? B T K'ya devroluyor. B T K nereye devroluyor? Hazineye devroluyor. O nereye gidiyor? Dağa kaçıyor. Dağ nerede? İşte <laughs> içiyor, bitiriyor. Gidiyor hepsi işte böyle, anladın mı? Al sana bir dolaylı vergi örneği daha. Al sana bir tane daha dolaylı vergi örneği. Dağa kaçtı, dağ nerede? Suya düştü, su nerede? İnek içti. Böyle gidiyor işte. B T K hazine, hazine e, öbürüne, bahçıvana, uşağa, sonra hepsi uşağa. Filmin sonunda böyle işte bitiyor yani. Onun için al sana bir tane dolaylı vergi şaka bir yana. Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir rakam olamaz. Yaklaşık olarak yirmi senede on nokta sekiz milyar dolar T R T payı ödemişiz. Memnun musunuz? Kıymetli izleyenler, kıymetli dostlar, abiler, ablalar, kardeşler, ödediğiniz verginin karşılığını T R T'den aldığınızı düşünüyor musunuz? Mesela ben bakıyorum yani sanki A K P'nin kapalı devre yayını gibi. on nokta sekiz milyar dolar var.
on nokta sekiz milyar dolar. Evet, ben Mansur Yavaş'ın sorgularım abi. Sorgularım yani. Nereye ne verdiğini sorgularım. Bu benim en doğal hakkım. Ama T R T'ye verdiğim rakamı da sorgulamak istiyorum. Bak herkes konuşuyor. Sayıştay raporları diyor ki çalındı kardeşim, çalındı diyor. Önemli olan onun üzerine gitmesi. Ben okuyamıyorum bu arada yazdım.
Ömer Eminoğlu, Caddebostan'da klinik açtım. Online çalışıyordum. Bahar Hanım, sizi dinleyince keşke Avrupa'da yaşayıp online terapi yapsaydım. Caddebostan'da verdiğim kiraya Londra'da en iyi evi tutabiliyormuşum. Müşteriniz var mı? Yani çünkü bu işte artık
Bağdat Caddesi'nde vardır canım müşterisi. Yani te- terapi merkezi mi?
Var mıdır? Hı.
Klinik, ne kliniği ama? Estetikse kesin vardır.
<unintelligible> Ha!
Estetikse vardır. Ne kliniği?
Online terapi diyor ama. Online terapi yapsaydım keşke diyor.
Online'sa olmaz.
Hayır ama terapi terapi diyor ama.
Online botoksu bilmiyorum yapılıyor mu? Ha, terapi ise değildir. Belki psikolog falandır Ömer Bey. Olabilir yani.
Ay, onlar da çok pahalı. Gideyim psikolojimi düzelteyim desen moralin <chuckles> hani Recep İvedik'in şeyi var ya.
üç beş bin lira şu anda üç beş bin lira bir psikoloğun seansı. Bir de diyor ki sen klinik vakasını her ay haftada en az iki kere gelmen lazım diyor. Bu sefer ekonomik sıkıntını anlatmak için girdiğin yer seni daha fazla borca sokuyor.
Bence bence o direkt müşteri odaklı bir şey, hani, sistem herhâlde.
Yani sana birkaç seans diyor, görmem lazım seni mutlaka.
Ben o kadar para versem psikolojim daha da bozulur demiş birisi. Ya, işte, kendine ne kadar ne nasıl yatırım yaptığınla da alakalı arkadaşlar. Çok genel geçer. Belki de bizim toplumumuzun bu kadar problemi yaşaması, belki de bu psikolojiye bu kadar yatırım yapmamamız, çoğunluktan bahsediyorum, öyle değil mi?
Var aslında yatıracak paramızın olmaması.